Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz. Evet arkadaşlar, eski sezondaki eşyaları özlediğinizi biliyorum. İşte eski sezon. Arkadaşlar yeni sezon geldi. Çok güzel oldu. Böyle değişik silahlar geldi. Yeni böyle ne bileyim yeni AWP mi ne geldi. Bakayım. Abi yeni sezon efsane. Arkadaşlar şöyle kamyonlar falan kaldı. Hayır. Şuradan Party Royale açan telif yemek. Royale. Fortnite'tan. Efsane arkadaşlar yeni sezon. Ben full oynayacağım aga ya. Beni durduramaz. Arkadaşlar 3 gün mü ne video atamadım, özür dilerim. Aga şuradan olta alacağım. Yeni bir şey mi geldi? Yeni şey mi geldi? Olta da yokmuş. Abi yeni şeyler geldi. Balıklar mı değişti, bana mı öyle geliyor? Zıpla bakayım. Zıpla. Hadi. Arkadaşlar bura değiştirmiş. Sadece bu şeyleri altı şu uçağa binen bekleyen söylüyor. Aşağıda uçaklar ölüyor. Bir yer var. Burada parçalanmış bir tane uçak. Devam ediyor. Sabahına kadar buradayız arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar yeni sezon geldi. Çok güzel. Yani çok fena güzel yani. Şuradaki uçağı anlatmaya gerek yok. Öve öve bitiremiyorum. Bunlar vuruyor mu acaba?
Bunları hackleyeceğim birazdan. Ya. Aga ben yüklü pampa alıştım ama. Şimdi alırım ki ben bunu. Abi şaka yaptım. Silahını alalım. Hepsini alalım. Ha sen yatayım mı? Hayır. Öldü. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Videonun başında söyleyemedim ve efsane bir sezon. Adam. Gel ya, korkma benden. Bir şey yapma. Sadece öldüreceğim bu kadar. Oha, kaç vurdu lan? Yeni silah zaten efsane. Combat geldi arkadaşlar. Onu bulmaya çalışacağım. Çok güzel. Aga Combat'ı zaten ben efsanecik oynuyorum. Ha. Dur şunu patlatayım buradan ne çıkıyor? XP de verdi. Arkadaşlar ben yüzleyince şey alacağım ya. Neydi onun ismi? Battle Pass. Eğer erken gelmezse, yüzleyemezsem alacağım. Almaya çalışacağım. Aga ve papelim az ya arkadaşlar. İşleyeceğim de. Ama şu efsanevi şey çıkma yerleri neresiydi? Şu uçaklar mı acaba? Uçaklardan mı çıkıyor arkadaşlar?
EP kazandım. Arkadaşlar efsane. Efsane. Eso eso. Eso mami. Dexo. Buradan çıkıyor mu lan acaba o? Efso şeyler. Ya bu ne? Bir türlü çözemedim ya. Yanmıyor da. Aa öyle duruyor herhalde. Yanık bu. Abi çok güzel ya. Aa adam. Eğimim çöp. 3 gündür oynamıyorum. Hadi sen abi. Botlar geliyor ya. Şurada güzel lootlu bir tane adam çıksa sevineceğim var mı? Gel koçum. Sen de öldürüyorum. Zaten botsun. Lan? Lan hack mi lan bu? Helal sıkın beyler. Sıkın. Bence alın. 48. Dans bombası. Bunu bana vermeyecektiniz. Bunu bana vermeyecektiniz koçum. Az. Ya ben şimdi nasıl seçim yapabilirim? Ama ben şimdi nasıl seçim yapabilirim? İkisini de alacağım. Bana ne? Böyle mi kalsın? Böyle mi kalsın? Abi seçim yapamadım. Bir dakika. Beyler beni yanımdan gelene. Adam saldırıyor, sıkıyorsunuz. Abicim gelin ya. Vurulursunuz diye korkmayın. Yüzün. Geliyor bak arkadaşlar. Siz de gelin.
Var. Var, harbi var ya. Abi çok güzel. Abi çok güzel. Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar ben bunu bırakıyorum. Bunu alırım. Kanki. Abi orada mor bir şey var dediğin sen. Güzel bir şey olur aga. Arkadaşlar şey geldi mi yazın. Neydi onun ismi? Yazamıyorsunuz. Bilmiyorum ki. Adam halt çıkarmak kolay. Oha bu ne? Alayım. Alayım. Bir şey demiyorum aga. O neydi lan? Aga ben bu silah alışmam biraz zor olacak. Abim seni şöyle öldüreyim. O ne lan? Abimize adam saldırıyor. O ne lan? Ha. Şey su. Yok aga ya. Demez. Oha adam öldürüyorlar Starport'ta. Hadi lan. Daha çok öldürürseniz sizden 10 tane yapacağım. Hadi. Aga bu ne? Dur abi şaka yaptım abi. Abi şaka yapmadım. Şaka yaptım sadece. Boş verin, anlamadım ben de.
Ölüyor, ben loot yapıyorum. Nasıl mantık? Abi bana bak, böyle şeyler getirmeyin abi. Bak duygulanıyorum, ağlayacağım şimdi hadi. Abi çok. Abi görme bana. Bu ne lan? Yeni mi? Ya. Ya. I like the bandit. Astor tek bir tane kalmış. Hayır. Öldü. Hayır. Eğimin çöp diyenler artı bir. Öldürdün mü? O ne? Ha, sarı sıkar. Abi getireceksen neden kaldırıyorsun ki? Aa, bunlar açılıyor mu? Nasıl zıpladım lan ben? Abi adam yok. Abi. Klone. Diğer şaka.
Ben buradayım bebeler. Yanlışlıkla o evi yaktım lan. Botum. Abi böyle bir adama ölemem. İlla vuracaksın değil mi ya? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Yüce Allah'a emanetsiniz. Bay bay.